Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kağıttan sunum paketi yapacağız arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İlk olarak bir tane kare kağıt alıyoruz. Bu şekilde katlıyoruz. Daha sonra bu şekilde katlıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Ve bunu aşağıya indiriyoruz. Daha sonra bunu şöyle bunun içine koyuyoruz. Bu şekilde koydum içine buradan. Bu şekilde yaptıktan sonra gözlerini çiziyoruz ve ağzını ben çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Bu şekilde gözlerini çizdim ve ağzını. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.